Fenerbahçe'nin en önemli futbol başarılarından biri olan ve milli zafer etkisi yaratan General Harington Kupası'nın şanlı hikayesinin anlatıldığı Zaferin Rengi filminin toplu gösterimi yapıldı. Ordu'da bir A V M'de bulunan sinemada buluşan Fenerbahçe taraftarları doyasıya bir akşam geçirdi. Kimi taraftarlar çocuklarıyla geldi film gösterimine, kimi de atkısını kuşandı, formasını giydi. Ordu Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Melih Acar da konuya ilişkin bir açıklama yaptı.
Ülke ve spor tarihimizin en önemli e, olaylarından birinin konu alındı. Zaferin Rengi filminde bugün e, Ordu Fenerbahçeliler Derneği üyeleri ve tüm Fenerbahçelilerle beraber bugün burada izliyoruz. E, toplu bir alım yaptık. Hep beraber burada bütün Fenerbahçelilerle beraber, orada bulunan bütün Fenerbahçelilerle beraber izliyoruz. Ben hafta içi filmin galasındaydım. Muhteşem bir film. Fenerbahçe tarihim ve ülke tarihimizi ilgilendiren konuların işlendiği bu şeyi herkesi izlemeye davet ediyorum.